Sayın seyirciler, C H P'de bugün ön seçim var. Yaklaşık yedi yüz altmış bin C H P üyesi kırk bir ilde sandık başına gidiyor. Ön seçime giren isimler arasında Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu ile Deniz Baykal da var. Ayrıntıları Habertürk muhabiri Mahir Kılıç aktaracak. Mahir, günaydın, seni dinliyoruz.
Sadece Kemal Kılıçdaroğlu, yine partinin eski liderlerinden Deniz Baykal ve eski genel sekreterlerinden Önder Sav, eski grup başkan vekili Hakkı Süha Okay da yedi Haziran'dan önce bugün C H P üyelerinin karşısına çıkacak ve onlardan oy bekleyecek. Evet, bugün C H P'de ön seçim heyecanı var. kırk bir il kırk beş bölgede yaklaşık yedi yüz altmış bin C H P üyesi sandıklarda oy kullanacak ve yedi Haziran'da aday olarak kimleri gö- gö- görmek istediğini belirtmek için bizler de şimdi ön seçimin yapıldığı noktalardan birinde Sıhhiye Atatürk Lisesi'ndeyiz. Burası önemli bir nokta çünkü C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na oy kullanması gereken nokta burası. Kendisi İzmir ikinci bölgeden aday olacağı ifade edilmişti ancak adres olarak Ankara'ya, Çankaya'ya kayıtlı olduğu için burada oy kullanacak. Evet, e, lisedeyiz, Atatürk Lisesi'nin bahçesindeyiz şu an ve ortalık tam e, anlamıyla panayır alanına dönmüş durumda. Her tarafta pankartlar var, e, afişler var. Herkes e, kendi e, taraftarı olduğu adayının bir oy daha fazla kazanabilmesi için ellerinde broşürler, balonlar e, geziyorlar. Buraya okul bahçesine giren e, partilerden oy istiyorlar. Kalem dağıtan var, dediğimiz gibi balon e, dağıtanlar var. Oldukça kalabalık şu anda burası. Gün boyu sürecek oy verme işlemi saat sekizde başladı. Saat on yediye kadar devam edecek ve e, buradaki e, partilerin gelen gidenlerin de aslında ihtiyaçları için her şey düşünülmüş durumda. Yemek standları var, e, döner standları görüyoruz şu an. Kameraman arkadaşım Ümit Yalman ekranlarınıza getiriyor. E, sabah saatleri olduğu için çaylar demlenmiş, e, poğaça, simit tezgahları kurulmuş. Dediğimiz gibi neredeyse her şey düşünülmüş. Bugün burada olanlar için yedi yüz altmış bin C H P üyesi sandık başına gidecek dedik. Onların oylarıyla yedi Haziran'da kimlerin aday olacağı belirlenecek. kırk bir il kırk beş bölgede bu ön seçimin yapılacağı şehirler arasında İstanbul, İzmir'de bulunuyor. Yaklaşık iki yüz otuz bin seçmen, seçmen diyorum düzeltiyorum, iki yüz otuz bin C H P üyesi bugün bu büyük illerde de kimleri aday görmek istiyorsa onlar için oy kullanacak ve yedi Haziran'da C H P adayı olarak belirlenecek o isimler. Ee, yaklaşık on ilde ise eğilim yoklamasıyla belirlendi adaylar. O adaylar tamam genel merkezde belirlendi. Ee, Eskişehir, Diyarbakır, Yalova'nın da aralarında bulunduğu yaklaşık otuz ilde ise adayları genel merkez belirleyecek. Dediğimiz gibi ön seçim heyecanı başladı. C H P'de bugün saat sekizde başladı. on yediye kadar devam edecek. Kemal Kılıçdaroğlu, Deniz Baykal, Önder Sav gibi isimler de partilerin karşısına çıkacak ve yedi Haziran'da aday olacaklar. Bu bugün verilen oylarla gün boyu sürecek burada oy verme işlemi. E, Kemal Kılıçdaroğlu dediğimiz gibi adres olarak e, Ankara Çankaya kayıtlı, İzmir adayı olmasına rağmen ancak e, onun bugün oy kullanmasını beklemiyoruz. Buradaki partileri etkilememesi için biz gün boyu yayınlarla tekrar karşınızda olacağız ancak.